Techno Game ekibinden herkese merhaba. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Yarış tutkunuzu çete kurmayla birleştirin ve Amerika'da geçen yeni oyuna merhaba deyin. Oyuncuların kendi takımlarını kurabileceği ve diğer takımlarla yarışabileceği yeni oyunda bugüne kadar çıkan yarış oyunlarının en büyük haritası var. En fazla sekiz kişinin dahil olabileceği yarışlarda heyecanı maksimum seviyede yaşamak istiyorsunuz ama en büyük haritada görevlere giden yolu nasıl bulacaksınız? Elbette navigasyon sisteminiz var. Ayrıca Fast Travel seçeneği ile zaman kaybetmeden istediğiniz yere ulaşabilirsiniz. Ancak o bölgeye aracınızla bir kere gitmiş olmanız kaydıyla. Takım arkadaşlarınızın ortaya çıkardığı yerleri daha sonradan kendiniz keşfedebilirsiniz. Takım demişken hemen ekleyelim. Aldığınız her başarı ve olumsuz sonuç takım arkadaşlarınızı da etkileyecek. Takımınızla birlikte bir bölgeyi ele geçirebilir, kontrolü elinize alabilirsiniz. Süreli yarışlar, polisten kaçma gibi klasik görevler yeni oyunda unutulmamış. Bu oyunda birilerinden saygı görmek istiyorsanız öncelikle kendinizi ispatlamanız gerekiyor. Büyük haritanın büyük sayıda görevi olur diyorsanız bine yakın görevle tanışmaya kendinizi hazırlayın. Görevlerde göstereceğiniz başarıya göre altın, gümüş ve bronz madalyalar olacak. Ve bunlara bağlı olarak performans arttıran özel parçalar oyuncuların karşısına çıkacak. Eğer şansınıza çıkan parça işinize yarayan veya kafanıza yatan bir parça olmazsa görevi yeniden yapabilirsiniz. Bu parçaları aracınıza monte etmek için garaja gitmenize gerek yok. Performans parçaları ise maksimum hız, fren, hızlanma ve denge olmak üzere dört farklı türde karşımıza çıkıyor. Aracınızı kendi isteğinize göre güçlendirebilirsiniz. Agresif, dikkatli ve serseri takımınızı kurun ve bu heyecana mutlaka ortak olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.